Mehmet Ceyhan hocama dönmek istiyorum. Hocam görüntüler sizde vardı maske konusuyla alakalı.
Evet.
Kafalar yine karışık. Güncellenen bilgileri sizden rica ediyoruz. Kimisi evde yapın diyor, kimisi N95 takın diyor. Hangi maske hocam?
Şimdi <clears throat> bir defa maskeyle ilgili görüşümüz değişmedi. Yani maskeyi biz bu cerrahi maskeler koruyor artık takın demedik. Şu nedenle artık maske takın demeye başladık. İlk başta bu virüsü taşıyan insan sayısı azken gerçekten bu cerrahi maskelerin koruyuculuğu son derece düşük.
Tabii.
Yani sağlıklı bir insan takarsa virüsü taşıyan bir kişiden sizi koruma oranı %30.
%30.
Ama artık toplumda öyle bir hale geldi ki çok arttı bu virüsü taşıma ihtimali olan insan sayısı. O yüzden herkes kendini taşıyıcı gibi düşünsün, taksın dedik.
Evet.
Şimdi eğer herkes takarsa, yani takmayan kimse olmazsa son derece etkili. Çünkü siz taktığınızda, yani virüsü taşıyan kişi taktığında ondan virüsü bulaşmayı önleme oranı %90 kadar.
Evet.
Bir de karşıdaki de taktığında %30 da onun koruma oranı var. Dolayısıyla son derece düşük bir ihtimal kalıyor geriye.
Kalıyor geriye.
Ama eğer virüsü taşıyan kişi bunu takmazsa maskeyi, siz ondan bu maskeyle çok düşük oranda korunuyorsunuz.
Hı hı, hı.
Ben bir defa o rakamlara baktım. Kaynağı neresidir bilmiyorum ama yanlış o rakamlar. Keşke çünkü cerrahi maske işte N95 kadar virüsü önleseydi. Öyle bir şey yok.
Evet.
Şimdi halk bir defa cerrahi maske takacak. Bu diğerleri, yani evde yapılan bez maskeler, sünger maskeler falan İngiltere'de yeni çalıştılar ve gösterdiler ki yarısı kadar koruyor.
Hı hı. Yarısı kadar koruyor.
Evet, o yüzden şöyle diyoruz. Eğer cerrahi maske varsa elinizde onu kullanın.
Hı hı.
Ama hiç maske yok. Yani cerrahi maskeye ulaşamıyorsunuz, dışarı çıkacaksınız. O zaman hiç takmamaktansa bu bez ya da sünger maskeler kullanılabilir.
Tabii ki.
N95 maske çok daha etkili ama N95 maskeyi biz bile, örneğin ben bile yarım saat takabiliyorum. Çünkü nefes almak çok zor onun içinde. Geçirgenliği çok az olduğu için. Şimdi dolayısıyla böyle bir insanın, yani halktan bir insanın onu takıp sokakta dolaşması hipoksiye yol açar. Yani oksijen azlığına yol açar. Bu sefer Solunum problemlerine neden olabilir.
Evet.
Halkın kullanmaması lazım. Oldukça da pahalı bir maske. Biz o maskeleri sadece hastaya işlem yaparken, muayene ederken, örnek alırken falan kullanıyoruz.
Evet. Hocam PTT ücretsiz maske dağıtımına başladı. Yine bir haberimiz var.
Evet.
Onu arada okumak istiyorum. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Sağlık Bakanlığı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın koordinasyonunda vatandaşlara maske dağıtılacağını açıkladı. Altun başvuru yapan 20-65 yaş arası her vatandaşın evine haftada 5 adet maske teslim edileceğini söyledi. Başvurular E-Devlet kapısı üzerinden alınacak ve maskeler PTT kargo ile belirtilen adrese ücretsiz olarak ulaştırılacak. Hocam aslında maskenin bir diğer önemini de bugünlerde özellikle hem vaka sayısının artmasıyla birlikte baktığımız zaman virüsün çok sayıda belirsiz kişide seyrediyor olması, değil mi?
Evet, evet tabii.
Hiçbir belirti vermeden seyrediyor.
Hem yani herkeste, bu virüsü kapan herkeste bir defa kuluçka süresinin 3. gününden itibaren bulaşıcılık başlıyor. Yani siz karşıdaki insan hiçbir belirtisi yok. Kuluçka süresinde mi? Bundan birkaç gün sonra ateşi mi çıkacak bilemezsiniz.
Evet.
Ayrıca bir de %6 kadar insan bütün hastalık boyunca hiç belirti vermiyor.
Evet.
O yüzden de biz diyoruz ki zaten her tespit edilen bir tane COVID-19 hastasına karşılık 10 tane tespit edilmemiş virüsü taşıyan insan vardır.
Ya. Evet. Evet hocam.
Böyle düşününce oldukça çok sayıda insanın virüs taşıyarak dolaştığını tahmin etmek zor değil.
Evet.